Evet arkadaşlar, geçen hafta itibariyle hatırlarsanız en son mitoz bölünmeden bahsetmiştik. Mitoz bölünmenin canlılar için önemini, kromozom sayısının mitoz bölünme sonucunda sabit kalmasından, mitoz bölünmenin tek hücreli canlılarda üreme, çok hücreli canlılarda büyüme, gelişme ya da onarım ya da diğer adıyla yaraların iyileştirilmesi diyelim ya da yenilenme de diyebiliriz. Bu tür özellikleri sağladığını söylemiştik. Mitoz bölünmenin aşamalarını incelediğimizde mitoz bölünmenin ilk evresinde, hazırlık evresi adını verdiğimiz bu evresinde önce sentrozomların ve DNA'nın kendisini eşleyerek miktarını iki katına çıkardığını, daha sonra sentrozomların kutuplara doğru çekildiğini, DNA'nın kısalıp kalınlaşarak kromozom adını veren yapıları oluşturduğunu, daha sonra bu kromozomların arkadaşlar ekvatoral bölgeye düzgün bir şekilde dizildiğini, sentrozomdan gelen iğ ipliklerinin bunları köşelere doğru çekerek en sonunda sitoplazma boğumlanmasının adı verdiğimiz olayla bölünmenin bittiğini söylemiştik. Ama hayvan hücrelerinde bu olay gerçekleşirken bitki hücrelerinde hücre dışında yer alan hücre duvarı ya da diğer adıyla hücre çeperi verdiğimiz yapının boğumlanmayı engellediğini, bu sebeple arkadaşlar orada ara lamel ya da diğer adıyla ara plak adını verdiğimiz yapının hücre bölünmesini gerçekleştirdiğini söylemiştik. Mitoz bölünmesi sonucunda iki yeni hücre oluşuyor. Devamlı insanın anne karnına düştüğü andan itibaren ölümüne kadar sürecinde devam ettiğini, oluşan hücrelerin tıpatıp birbirinin aynısı, hatta ana hücrenin de tıpatıp aynısı olduğunu söylemiştik. Şimdi ise arkadaşlar mayoz bölünmeden bahsediyoruz. Ben mayoz bölünmeden size hafiften de olsa bahsettim. Dedim ki hücre belli bir olgunluğa ve büyüklüğe geldiğinde mutlaka bölünme gereksinimi duyar. Neden? Çünkü yönetim zorlaşır. İçerisinde sitoplazmaya sığmayan organellerin paylaşılması gerekir. Bu olay gerçekleşirken de bazen mitoz bölünme adını verdiğimiz bir olay sayesinde, bazen ise mayoz bölünme adını verdiğimiz olay sayesinde gerçekleşebileceğini söylemiştim. Peki nedir mayoz bölünme? Eşeyli üreyen canlılarda üreme hücreleri olan sperm, yumurta ve polen hücrelerinin oluşumu mayoz bölünmeyle gerçekleşir. Arkadaşlar bu saydığımız hücreler üreme hücreleri. Canlılarda hayvanlar grubuna bakıldığında sperm ve yumurta, bitkiler grubuna bakıldığında ise arkadaşlar polen ve yumurta. Polen erkek üreme hücresi. Yani hayvanlar alemindeki spermin karşılığına denk geliyor. Peki mayoz bölünme sonucunda kaç tane hücre oluşur? 4 yeni hücre oluşuyor. Bakın mitoz bölünmeden otomatikman bir fark ortaya çıktı şimdiden. Canlılarda biri anneden, biri babadan gelen şekil ve yapı bakımından birbirine benzeyen kromozomlara homolog kromozomlar denir. Arkadaşlar Annemden göz geninin bulunduğu kromozom geliyor. <clears throat> Babamdan göz geninin bulunduğu kromozom geliyor. Aynı özelliklere hitap eden genlerin geldiği kromozomlara biz kardeş kromozom ya da diğer adıyla homolog kromozom adını veriyoruz. Saç rengiyle alakalı bir özellik geliyor. Saç rengiyle alakalı bir özellik geliyor. Bakın bu homolog kromozom. Ama anneden gelirken dil yuvarlayıp yuvarlayamama. Babadan gelen gende kromozom üzerinde kulak memesi ayrık bitişik. Bakın bu ikisi aynı karaktere hitap etmediği için bunlar homolog kromozom olarak adlandırılmazlar. Peki mayoz bölünmede başka ne var? Parça değişimi diye bir olay var. Bakın burada hafiften de olsa farkını gösterebilmek adına parça değişimini göstermiş. Kardeş kromozomlar, homolog kromozomlar yan yana geldiklerinde bakın şurada bir parça değişmiş. Bunun sarısı bunun kırmızısına, bunun kırmızısı bunun sarısına yapışmış. Biz buna parça değişimi ya da diğer adıyla gen alışverişi diyoruz. Yani anne babadan gelen özelliklerimizin çeşitliliğini sağlayan bir olay arkadaşlar. Niye? Çünkü eğer parça değişimi olmasaydı zaten siz anne ve babanızın kopyası olurdunuz. Kimin daha özellikleri baskınsa direkt onun kopyası. Yani aynı amip gibi, aynı bakteri gibi, aynı öglena gibi. Ben demiştim ki milattan önce amibin bakterisinde, amibin veya bakterinin DNA'sında hangi genler varsa şu an hala aynı genler. Değişmedi. Niye? Çünkü hep bölünerek çoğalıyor. Bölünerek çoğalma ne? Mitoz bölünme. Mitoz bölünmede biliyorsunuz ki genetik yapı değişmez. Peki ne tür bir önemi var mayoz bölünmenin? Arkadaşlar mayoz bölünme nesiller boyunca canlıların kromozom sayısının sabit kalmasını sağlıyor. Bu ifadeyle mitoz bölünmenin sonucunda oluşan hücrelerin kromozom sayısı ana hücrenin kromozom sayısıyla aynıdır ifadesini karıştırmayalım. Tekrar ediyorum. Mayoz bölünme nesiller boyunca kromozom sayısının sabit kalmasını sağlar. Ne demek istiyorum? Bakın şöyle. Şimdi mitoz bölünme <clears throat> 2N kromozoma sahip bir hücre mitoz bölünme geçirdiğinde, yani 2N eşittir 46 biliyorsunuz insanda zaten. 2 tane yeni hücre oluşuyor. Oluşan hücrelerin kromozom sayılarına bakıldığında bunların da 2N kadar olduğu görülüyor. Yani ikisinde de 46. Bu mitoz bölünme arkadaşlar. Şimdi mayoz bölünmeyi alıyoruz. Bakın mayoz bölünme sonucunda 2N kromozoma sahip bir canlıdan 4 yeni hücre oluşuyor.
Kromozomlar oluşan hücreleri çizelim. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar bu oluşan hücreler zaten üreme hücreleri. Bunların kromozom sayısına bakıldığında kromozom sayılarının n kadar olduğu görülüyor. Bakın. Başlangıçta 2n insan için söylüyoruz. Kaçtı? 46. Peki oluşan canlının kromozom sayısı kaç? 23. Ve bunun sağladığı faydaya bakın. Şimdi eğer bu birey dişi ise bu oluşan hücre, şu oluşan hücre yumurta hücresi. N eşittir 23 kromozom sahip. Bir başka bireyden de erkekten de 23 kromozomlu sperm gelecek. Bu ikisi birleşerek tekrar 46 kromozomlu olan neyi dünyaya getirecekler? İnsanı. Bakın mayoz bölünme sonucunda kromozom sayısı 46'dan 23'e inmeseydi <clears throat> 46 46 92. 92 olan kişinin çocuğu 184. 368. Ne bileyim kaç yapar? 700 368 766 mı yapıyor? Gibi böyle böyle giderdi. Yani her defasında kromozom sayısı iki katına çıkardı. Ama mayoz bölünmede bölünme esnasında kromozom sayısının yarıya inmesi bana otomatikmen diğer canlının 46 olmasını, mesela bu üreyeceği zaman bunun diyelim ki dişi veya erkek yumurtası veya sperm, bunun da 23'er olacak. Karşı tarafı birleş yine 46. Bakın mayoz bölünme nesiller boyunca kromozom sayısının sabit kalmasını sağlamış oldu. Burayı da anladık diye düşünüyorum. Bakın zaten bu olayı gösteriyor. Zaten anne ve babadan gelen yumurta ve sperm hücresinin birleşmesi olayına daha 5. sınıftan bile hatırlarsınız belki döllenme denildiğini ya da ilkokuldan bile hatırlarsınız döllenme denildiğini hatırlıyorsunuzdur inşallah. Mayoz bölünme sonucu gerçekleşen parça değişimi ile canlılar arasında kalıtsal çeşitlilik meydana gelir. Bunu az önce söyledim. Kaşımın, gözümün, annemin veya babamın kaşımın gözüyle aynı olmaması nedir arkadaşlar? Kalıtsal çeşitlilik adını verdiğimiz olayla gerçekleşir. Peki mayoz bölünme nasıl gerçekleşir? Şimdi başlangıçta iki N kromozoma sahip bir hücrenin mayoz bölünmesi aşamalarına bakalım. Arkadaşlar biz mayoz bölünmeyi mayoz 1 ve mayoz 2 olmak üzere iki bölümde inceliyoruz.
Şimdi mayoz 1 evresini ayrıntılayalım biraz. Şimdi başlangıçta mitozdaki gibi aynı şeylere devam ediyor. Bak şimdi. Önce 2N kromozomlu bir hücrenin içerisinde biliyorsun ki bölünmeden önce hazırlık evresi meydana geliyor. Yani sentrozomlar kendisini eşliyor, DNA kendisini eşliyor ve miktarlarını iki katına çıkarıyor. Ben bunu şuradan göstermek istiyorum hatta size. Bir saniye şöyle yapayım.
Oldu hocam.
Evet, büyüdü.
Şimdi bakın arkadaşlar, burada mayoz bölünmenin aşamalarını güzelce incelemeye çalıştım. Başlangıçta elimizde bir hücre var. <clears throat> Bu hücrenin arkadaşlar şunlar bir kromozomu ifade eder. Bir tane kırmızı, bir tane mavi kromozom var. Sentrozomları iki tane. Şimdi bakın. Birinci aşamaya bakalım. Bakın. Ne yaptı? Başlangıçtaki miktarların iki katına. 1 çarpı 2 kromozom demektir. Şu an başlangıçta 2 kromozomdan 4 kromozoma çıktım. Sentrozomların da iki katına çıktı. Bu aşamadan sonra mitozdaki gibi <clears throat> ne olacak? Sentrozomların kutuplara çekilmeye başlayacak. Kutuplara doğru çekeyim sentrozomlarımı. Evet, yolluyorum. Evet. Kutuplara geldi. Şu an beklediğim durum ne? Benim kromozomlarımın ekvatoral bölge adını verdiğim bölgeye dizilmesi. Evet, dizelim. Bakın yaklaştı. Ekvatoral bölgeye geldi. Bakın dikkat edelim. Yan yana geldiler. Arkadaşlar burada bir fark var. Bakın burada homolog kromozomlar arasında parça değişimi gözlemleniyor. Bakın bunlar mayoz 1'de gerçekleşiyor. Hala mayoz 1 aşamasındayız. Hani mayozu mayoz 1 ve mayoz 2 diye ayırdım ya. Bak sentrozomların da ipliklerini fırlatmaya başladı. Gidiyor. Geliyor. Kromozomları tutacaklar. <clears throat> Çünkü oradan geri çekecekler. Evet. Bakın arkadaşlar parça değişimi görüldü. Ne oldu? Kırmızının bir bölümü maviye, mavinin bir bölümü kırmızıya geldi. Parça değişimi ya da diğer adıyla İngilizce'de crossing over. C-R-O-S-S ing, crossing over diye geçiyor. Bazı kaynak kitaplarda K ile başlıyor. Crossing over diye de yazabiliyor. Bakın bu gen alışverişidir. Burada ne yaptım biliyor musunuz? Onun karşı tarafın bir özelliğini kendime aldım. Benim bir özelliğimi karşıya verdim. Aslında düz anlatımıyla budur. Devam edeyim. Evet. <clears throat> Çekiyorum. Ne yapacak? Artık yavaş yavaş boğumlanmaya gidiyorum. Değil mi Kerim Sergen? İstersen o yazıyı çek üzerinden. Gidiyorum. Geldim. Bakın boğumlandım, bölündüm. Bitti. Ne bitti? Mayoz 1 bitti. Yani bölünmenin yarısı bitti arkadaşlar. Devam edeceğim. Ne var? Mayoz 2 var. Başlangıçta DNA kendisini eşlemişti ya. Artık burada DNA'nın tekrar kendisini eşlemesine gerek yok. Zaten başta yaptı. Mayoz 2 başlıyor artık. Arkadaşlar mayoz 2 evresi bildiğiniz mitoz bölünmedir. Tek farkı vardır. Mitoz bölümünün başında hazırlık evresi vardır. Yani o DNA'nın ve sentrozomun kendisini eşlemesi vardır. Ama mayoz 2'nin başında bu olay yok. Neden? Çünkü mayoz 1'in başında zaten oldu. Bir daha gerek yok. Devam edeyim o zaman. Bakın. Ne oldu? Sentrozomların kendini yine eşledi. Kutuplara doğru çekildi. Bakın kromozomlar kendini eşlemiyor tekrar. İlkindeki gibi. Hop, sentrozomlardan iyi ipliklerim geldi. Geldi. Ayrıldı. Bakın ayrılmaya devam ettiğimde buradaki parçayla buradaki parça aynı değil. Hocam bak burada mavi kısa, burada mavi uzun. Ya da burada kırmızı uzun, burada kırmızı kısa. Yani şu bir kromozom, şu bir kromozom, şu bir kromozom, bu bir kromozom. Ve bu kromozomların hiçbirisi birbirinin tıpatıp aynısı değil. Bölünmeye devam ediyorum. Sitoplazmam boğumlanacak. Hop. Bakın en son durumda oluşan hücrelerin genetik yapılarını karşılaştırdığımda hiçbirisinin içerisinde aynısının olmadığını görüyorum. Hatırlayalım. Birinci aşamada kaç kromozomluydu? 2. Peki son aşamaya bak. Devam et. Devam et. Bak bak bak. Şimdi ne oldu? Hop. Bir kromozom. Yani başlangıçta 2N. 2 iken şimdi 2N'den N eşittir 1'e indi. Ve 4 yeni hücre oluşturdum. Ve oluşan hücrelerin her birinin içindeki genetik yapı materyalin birbirinden farklı olduğunu gördüm. İşte bu sebeple arkadaşlar mayoz bölünme mitoz bölünmeden farklıdır diye söyleyebiliriz. Bir kez daha izletecek olursak bakın arkadaşlar hızlı bir şekilde alalım. Sentrozomları çok net bir şekilde görüyoruz. Evet, en son durumda birbirinden farklı 4 yeni hücrenin oluştuğunu görmüş olduk. Şimdi arkadaşlar burada hani dedik ya mayoz 1 ve mayoz 2 var. Peki ben bu ikisinin arasında ne gibi farkları bileceğim? Birincisi şunu bilmem gerekiyor. 2N kromozomlu hücrenin kromozom sayısının n'e inmesi, yani yarıya inmesi mayoz 1'de oluyor. Ben bunu bilmek zorundayım. Bakın 2N kromozomlu hücrenin kromozom sayısının n'e inmesi mayoz 1'de oluyor. Peki başka ne bileceğim burada? Hemen şuraya yazayım. Burada mayoz 1'de parça değişimi var arkadaşlar. Bunu bileceğim. Parça değişimi nerede oluyor? Mayoz 1'de oluyor. Bunu bilmek zorundayım. Hemen not alayım.
Peki ikinci aşamaya geldik. Mayoz 2 benim için ne dedim aslında? Bir mitoz dedim. Ama tek bir farkla. Farkım ne? Mitozun başında olan DNA'nın ve sentrozomun tekrar kendini eşlemesi olayı burada yok. Ama bakın yine N kromozomlu bir hücreden N kromozomlu iki yeni hücre oluşuyor. O zaman mayoz 2 mitoza benziyor. Ama totale baktığımda başlangıçta 2N kromozoma sahip bir hücreden 1, 2, 3, 4 tane N kromozoma sahip hücre oluşuyor ve hiçbirisinin birbiriyle genetik yapı olarak aynı olma durumu yok. Benzerlikler vardır. Ben de benziyorum kardeşime. Sen de benziyorsun annene babana. Ama aynı mıyız? Annenin babanın DNA'sının yapısıyla senin yapın aynı mı? Dünyada tek yumurta ikizleri hariç hiçbir canlının DNA'ları birbirinin aynısı olamaz arkadaşlar. Tek yumurta ikizlerinin bile parmak izleri anne karnındaki duruşlarında dahi fark edecek şekilde kimliklerinde değişiyor arkadaşlar. O bile değişiyor. Onun dışında tabii ki onların her şeyi aynı. Bakın burada da şekil olarak inceleyecek olursak şuradan başlıyorum süreç. Böyle okları takip edebiliyorum zaten. Bakın başlangıçta DNA içeride iplikçikler halinde. Sonra kısalıp kalınlaşarak kromozomları belli etmiş. Sentrozomlar kendini eşlemiş, kutuplara çekilmiş. Burada ekvatoral bölgede parça değişimi olmuş. Bakın. Bu bir hala mayoz 1. Sonra iplikleri sayesinde kutuplara doğru çekilip sitoplazma boğumlanması ve bunun sonucunda 1, 2 yeni hücre. Bu iki hücre ise tekrar kendi aralarında sanki bir mitoz bölünme gerçekleştirir gibi aşamalandırıldığında en son durumda 1, 2, 3 ve 4. 4 tane yeni hücre oluşmuş oluyor arkadaşlar. Biz buna dediğim gibi ne diyoruz? Mayoz bölünme adı.